Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah kardeşlerim, tebliğ aracı niyetiyle hisse yoluna çıktık. Sizlerin yardımlarıyla inşallah emri bil maruf nehyanil münker, Rabbimizin emri olan tebliğ vazifesini icra edeceğiz. Aldığınız bu hisselerle kardeşlerim hem dünyanıza hem ahiretinize yatırımlar yapabilirsiniz. Elhamdülillah şu anda 1000 hisseyle yola çıktık. 250 tane hissemizi tamamladık. Hisse bedelimiz kardeşlerim 500 TL'dir. Bu şekilde hissenizi alabilirsiniz. Alacağımız inşallah araba Doblo olacak. Tebliğ niyetiyle gideceğiz kardeşlerim. Kapı kapı hasaten haramların işlendiği, Allah'ın razı olmadığı amellerin yapıldığı yerlere giderek onları Allah için kınamadan, hor görmeden Allah'ımızın emri olduğundan dolayı uyaracağız kardeşlerim. Nice insanlar belki uyarmamız vesilesiyle hidayete ulaşacaklar. Sizler de hissedar olacaksınız. Tekerlek döndükçe bu şekilde kazanacaksınız kardeşlerim. İnşallah bu videoda paylaşabilirsiniz. Benim gücüm yok, ben para veremem diyen kardeşlerimiz de inşallah çevrelerine paylaşsınlar. Eddâlu alel hayri kefailihi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki hayra vesile olanlar hayır yapan gibilerdir. Anne babalarınızın, akrabalarınızın, ümmeti Muhammed'in niyetiyle de kardeşlerim bu hayra vesile olabilirsiniz. Hep beraber damlaya damlaya göl olalım kardeşlerim. Hayırlı haberler bekliyoruz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.